Selamun aleyküm tekrardan. Yusuf, aleyküm selam, hoş geldin. Fırat, hoş geldin. Aleyküm selam. Celalettin abi hoş geldin. Doğan hoş geldin. Yayına neler oluyor dayım? Fırat, bir bilsem ne olduğunu. Bu akşam kaç oldu donuyor ya. Eskiden saatlerce duruyordum yayında. Yine hiçbir şey olmuyordu. Yani ne kadar, özellikle bu akşam çok yapar oldu. <sighs> Fırat hoş geldin. Yayın spam yiyor galiba. Aysun, bilsem nasıl bir şey oluyor? Ne olduğunu anlamıyorum. Halil Şen. Aha. Lan Halil, sen bizim Halil misin? Ahmet abi iyi akşamlar. Halil Şen, sana da iyi akşamlar. Ayrıldın mı lan birlikten? Gidiyor musun usta birliğine? Fırat, olabilir. Ne oldu dayı ya? Selen. Nazar mı değiyor? Ne oluyor ya? YouTube'da buradan sana sesleniyorum. Şımarma, düzgün dur. Şurada <laughs> dayımız yayın yapıyor. Yaşa Yusuf. Bas fırçanı. Usta ben sana söyleyeyim mi? Söyle Cihattin abi. Yayın kapandı mı yoksa bana mı öyle geldi? Roni. Yayın donuyor, ben de kapatıp açıyorum. Evet abi aynen. Oo. Geliyor mu buraya? Gidiyor mu usta birliğine Halil? Evet abi. Senin boy kaçtı. Evet Roni. Fırat ben varım ondan kaynaklı sanırım. Yusuf dövelim. Aleykümselam abi ben de söz göz var. Selen. Bilemem. Olabilir de. Yusuf senden değildir başkasındandır o hursuzluk. Az konser var. Gidiyorum abi, İstanbul'dayım.
E hadi bakalım Halil. Hadi bakalım. Hayırlı tezkereler. Selam bizde. Göz var. Nerede tesadüf? Amcaoğlu İstanbul güzel yer. Yarın gideceğim ben. Abi ben de Hacı Birliği'ne gidiyorum. Masal Erdoğdu hoş geldin. Ben de doğdum doğalı şanssızım. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Çatılar uğursuzdur. Yazmıyorlar yayın üstüne okuyorlar galiba. Beğendik. Abi, aa bilemem dedi. <laughs> Ayson mezarı değiyor. Ayson nazar değiyor. Celalettin atarlar. Sağ ol abi, sana da iyi yayınlar. Teşekkür ederim Halil. Teşekkür ederim. Yusuf, ne oldu yayına? Ne oldu ya? Hüssam aldım. Selamünaleyküm. Aleykümselam Hüssam. Hoş geldin. Halil, hayırlı tezkereler. Şafak kaç Halil? Selen gelen olarak söyledim. Her şeye zıttıma gidiyor. Benim yeğen var, askere gidecek. Birliğine kadar teslim edeceğiz amcaoğlu. Ah ulan ah. Bir şey ters gitti mi hep üst üste gelir. Evet Selen. Aynen öyle oluyor. Neden Aysun darlıyorsun? Birbirimize takılmayalım mı? <laughs> Abi hepsini okuma, okursan da ee, ümüğün sıkılmış gibi okuma. Cinikleniyor. <laughs> Cinikleniyorum. O da ne ya? Gıdıklanıyorum desen. Cinikleniyorum ne? Ah ulan ah. Yok mu kısmet dayıma? Yok be Fırat. Bir tane şöyle kendine güvenen çıkmıyor. Ben sana talibim diyemiyor. Amaçlar, araçlar, yollar. Ahmet Kaya'ya benziyoruz. Amaçlar, araçlar. Hoş geldin. Selen, şimdiye kadar öyle oldu. Küçüklüğümde açılışı yaptım. Art arkası kesilmiyor. Hikmet Soy abi. Hikmet Soy hoş geldin. Selen, senin sessiz konuşmalarına takıldı dayı her yayın söylüyor. Abi beni cinleniyorum yani. He. Cinleniyorsun. Ona, o nasıl bir şey oluyor Selen? Cinlendiği zaman insan nasıl bir hale giriyor? Bir tarif etsene.
Vur davulcu güm güm güm. Mahmut, daha da on saatine var. Yusuf, hiçbir şey bilmiyorum. Ama her şey iyi olacak, pozitif ol. Yanındaki kızlar, öncülük edin dayıma, birini bulalım şurada. Ramazan'ın bitmesine ne kaldı? Oho, şaka amaçlı darılırım dedim. Celalettin, ciddiye alma, ben şakayı asla alınmam, rahat olabilirsin. Usta, bu bayanlarda iş yok. Evet Celalettin, bence de iş yok bunlarda. Hiçbirinin kendine güveni yok. Şöyle bir tane cesaretle çıkamıyor. Yok yok, Selam böyle geldi, böyle gidecek gibi. Fırat, ben zaten söyledim, sen de tekrarlama. Çağır davulcuyu, tanışalım mı bari? Yusuf, geçeceksen sıkma canını. Yanındaki kızlar yok mu cesaretiniz? Hayırlısı. Ah ulan ah, ah ulan ah. Abim kendine güvenen çok az çıkar buralardan. Yüzde doksan evli, barklı özele geçince her şey meydana çıkacak. Evet dadaş. Evet, aynen. Her şey olacağına varıyor zaten. Dayı senin. Bak şimdi ben seni bir atte yapayım. Bakalım nereye kadar gideceksin. Hangi parka gideceksin? Hadi bakayım. Mahmut gelecek zaten sonra. Fırat, akrabalarında yok mu eli yüzü düzgün, dayıma yardımcı olalım. Evet lan. Ya bir, bir el atın benim şu işe ya. Doğru diyorsun dadaş. Bu arada nasıl oldun? Kız iyi misin? Ah ulan ah. Selen yok olsa yardımcı olurdum Selen. Sen bir el at. Şu YouTube aleme kadar <laughs> katakule <laughs> görmedik kim kime diyorsa yalan dolan. Çok şükür sabır. Şükür dua Fırat. <laughs> Ah ulan ah. Ah ulan ah. Ne güldüm ya, aynen aynen. Sevindi. Ben dadaş kızı iyi olsun. Murat dün bir Ankaralı getirdi. Getirdiğine pişman oldu. <laughs> Yok ya, o gelen pişman olmamıştır.
Gençler, dayıyı everdiniz mi? Cansu, daha everemediler ya. Şöyle bana bir, bir kısmet bulamadılar. Hoş geldin bu arada. Bir numaralı örneği benim çok tezgaha düştüm. Fırat, ben sıkıntı yapmıyorum. Sen sıkıntı ediyorsun. Kanaldaki elin kızlarına sesleniyorsun. Gövdeye götürür deme, bilmem anlatabildim mi? Cansu sen bul, biz bulamadık. <laughs> Yusuf, o konuda sana diyecek sözüm yok, yemin ederim. Abi beni de moderatör yapar mısın? Ben herkese moderatörlük vermiyorum. Daha sen belki ilk defa geldin yayına. Ne bu başın zoru? Fırat, dayı bu yaşına kadar bulamadıysa biz ne yapalım? Minta, sen de haklısın. Neler oldu neler, şok olursun Selen, anlatacağım bir ara. Düşünüyorum. Selen, biz işin gırgırındayız. Bizi biliyor. Dikenler. Ah ulan ah. Nasibin kapalı demek ki. Minta. Olabilir mi? Olabilir. Var mı bildiğin şöyle nasip işine bakan, <laughs> nasip açan biri? Şu nasibimizi bir açtırsak. Yusuf, ben seni izliyorum hep ama karışamıyorum.
Ahmet abi.
İşte tamam. Murat hoş geldin. Dayı Ramazan çıksın ayarlayacağız. Sen hiç merak etme. Ozan abinin sıfatından bunlar akıyor bu mübarek güne maşallah.
Buradan oyun, oyun vermem.
Konuşacağız ve sen de geleceksin. Tenay hoş geldin. <laughs> Ah ulan dedikçe nasip kapanır selam. Tenay hoş geldin. Ya ben onu söylemeden duramam işte. Aleykümselam, hoş bulduk abi. Fırat, bir kadın olarak geriliyorum. Üzerinde kurduğumuz esprileri ayarlıyorum. Aha Aslan Murat'ım hoş geldin. Yok vallahi dayı. Kirin e, ilacı olsa kendi başına sürermiş. He. Sevgilerim buradaydı.
Yapma ya. Oyun oynadığımı söyledim mi abi yoksa? Tamam.
Bilmiyor mu?
Yo, bilse de bir şey olmaz da.
Şu kapıyı çek ya. Çok ses geliyor oradan ya.
Tabii pekala. Pekala abi.
Aha burada burada. Şş, gel bir selam ver. <laughs> Enes. Gel. İzliyormuştu o.
Yapma ya.
Şuradan bir selam ver de git.
Ya Manita.
<laughs>
Vallahi bu akşam şey arkadaşlar gelmişti. Azıcık oyun yaptık. Yani oyun oynuyoruz yani daha doğrusu. Şıkıdık. Abi şeyi ben sen beni buradan engelledin işte.
He.
Engellemeseydin ben buradan istek gönderecektim.
He. Canlı yayın ama.
Aynen. Yani canlı yayında istek dediğim şey yapacak.
Tamam.
Sen başa tutturacaktın.
Ya
Onlar da takip edeceklerdi.
hesa hesabı değiştir.
Hesabı değiştirsem nasıl değiştireceğim ki? O hesabı bir daha kullanamam ki.
Yok şöyle.
Nasıl yani?
Ya orada senin girdiğin Google hesabı yok mu?
Tamam bu.
Başka hesap aç.
Başka hesap açınca ee, ne olacak? O zaman?
Hiçbir şey, hiçbir şey olmaz.
Hayır ne olacak yani? O zaman ne yapacağız?
Tam bu, bu kanalla bağlantıyı kur. Gene tamam.
Tamam.
O zaman gene e, burayı yapabilirsin.
E, mesaj yazıp da.
Tabii.
Buradan bakalım engellendiğin kişilere falan.
O çok geçti. O zaman olsaydı kaldırabilirdik.
Mesaj yazıp da. Buradan bakalım engellendiğin.
Kısım kısım.
Ya bak illa olur abi ya öyle bir şey ya.
Ya ben, şu an sen Enes ismini kullanıyorsun. Değiştireceksin. Ee, Sevinç Enes yap mesela. Onu, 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 o,
Sadece bu, bu hesabın kullanıcı adını mı değiştireceğiz sadece?
tabii onu pasif duruma alacaksın, başka hesap açacaksın.
Ya başka hesap açacağız. Ama başka hesap açarsam ben sadece sana oradan mesaj yazabilirim ki.
He. Oğlum o hesabı ya bu kanalda bağ, bağlantı kur.
Çok anlamadım da neyse biraz yaparım. Ben oyunda bekliyorum.
Ben de abim için geliyorum. Murat biraz evvel bizim kızlar da buradaydı. Tamam oyna sorun yok. Davulcu kardeş gelmiş amcaoğlu. Tamam Yılmaz abi gelmiş artık buraya, bana öyle dedi. Söyleyeceğim o abim oğlum onu hiç görmedim. Ben gidiyorum her şeyden. Başka kanala başka gidemiyorum. Geldim. Neden gelmiyor kral? Mesafemi koruyorum. Aynen gidip başka yayında hakkımda hakaretler. Ortaya çıkınca ama gelmiyor. Ekran görüntüsü görmüyor. Şimdi gelmiyor. Amcaoğlu. Şu gitti. Cahit abi, Yılmaz abi hat. Lena abi sen ne yaşıyorsun? Lena Karen. Gördüğün gibi. Biliyorum. Her şeyin farkındayım zaten. Ben Komik ya, yapıp arkasından durmamak. Doğan Almanya'dan yok mu? Dayıma talip evlenemedik. Neyse Yusuf yine de bana düşmez güven.